Bu üstte, bu da altta.
Bu
Askı.
askı.
K. Elini getir.
Ay. K. K.
Nefesi hissettin mi? Öğrencimizin bu olumlu gelişim basamaklarında aile, kurum, öğretmen konsültasyonunu tamamlamak çok önemliydi. Kurumumuzda almış olduğu dil konuşma, A B A ve hidroterapi eğitimleriyle başarının bir yolculuk olduğunu, varış noktası olmadığını kanıtlayan ailemize ve öğretmenlerimize bu başarıyı bir borç biliriz. Buradaki resimlerin ne olduğunu bilirsek ve doğru ifade edersek buradan bir tane maymundan muzunu alacağız ve üstüne koyacağız. Tamam mı seninle? Hadi bakalım. İki.
İki.
Sıra sende. Ne burada Hamza?
Askı.
Aferin Hamza'ma. Çek bakalım.
Ay.
Süper, koy bakalım. Sıra bende. Maske.
Askı.
Aldım. Hepsini tamamlarsan zingo diyeceksin.
Zingo.
Evet, zingo. Açıyorum. Başladı. Var mı sende ördekle ev? Bende ev var. Aldım. Sende ördek var mı?
Yok.
Hemen onu köşeye bırakıyorsun. Bakalım şimdi hemen. Kalple güneş.
Evet var.
Var. Aferin benim oğluma. Hamza, sen mi kazanacaksın acaba? Tren bende var. Aldım.